Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz örgü crop bluzun yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. İlk olarak beden ölçünüze göre zincir çekiyorsunuz. Zincirimizi çektikten sonra da örgümüzün modelini kurmaya başlıyoruz. Koltuk altına gelene kadar örüyoruz. Daha sonrasında koltuk altı kesimlerimizi yapıyoruz. Ben fazla kesmişim ya da şu kısmı bir tık daha dikebilirmişim. Onu baştan söylemek istiyorum. Benimle aynı ölçülerde yapacak olanlar için bunu baştan söylemek istiyorum. Bu kısım biraz derin geldi benim gözüme. Burayı biraz daha dikip ya da bu kısmı biraz daha yukarıdan kesmeye başlayabilirmişim. Ben 38 bedenim. Benimle aynı ölçülerde yapacak olanlara dediğim gibi bunu baştan söylüyorum. Bu bluzu daha uzun da örebilirsiniz tabii ki de. Bu kalın askıda yapabilirsiniz burayı. Tamamen ölçüler size kalmış. Ben crop tarzında ördüm diye siz de o şekilde örmek zorunda değilsiniz. Kendinize uyarlayabilirsiniz. Burada önemli olan modelin ne kadar kolay olduğunu göstermek. Ben toplam olarak 2 yumak ip kullandım. %100 koton bir ip kullandım. Benim kullandığım ip bu bluz için bir tık kalın geldi. Daha ince bluz ipleri var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi bluzun yapılışına geçelim.
İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde ben koton ip kullanacağım. Hemen ipimin etiket bilgilerinden de bahsetmek istiyorum. %100 koton bir ip, 100 gram ve 240 metrelik bir ip kullanıyorum ben bu bluz için. Siz dilerseniz bluz yapımında başka ipler de tercih edilebiliyor. Onları da tercih edebilirsiniz. İpime uygun olarak da 3 numara tığımı kullanacağım. Şimdi ben 38 bedenim. 38 beden için ben 80 tane zincir çekeceğim. Siz daha büyük, daha küçük çalışmak istiyorsanız bel ölçünüzü alarak bu şekilde zincir sayınızı belirleyebilirsiniz. Ben şimdi 80 tane zincir çekeceğim. 1. Şimdi bu şekilde toplamda 80 tane zincirimi çektim bakın. 80 tane zincirimi çektikten sonra bakın 80. zincirimi tutuyorum burada. Ekstra olarak 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi doladım ve geriye dönüyorum. 80. zincirimin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Burada bir sıra her bir zincire birer defa batarak ikili trabzan yapacağız. Daha sonrasında modelimizi kurmaya başlayacağız. Bakın bu şekilde her bir zincirin içerisine birer defa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. İkili trabzanı da detaylı olarak göstereyim. Tığımın üstüne ipimi bir kere doladım.
Hemen yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. İkisini çıkıyorum. Daha sonrasında ikisini çıkıyorum. Bakın bu şekilde her bir zincire birer defa batarak toplamda 80 tane ikili trabzanımız olacak. Zincir bölümünde saydığımızda toplamda 81 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Şimdi sıra sonuna kadar ben bu şekilde zincirlerimi tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın her bir zincire birer defa batarak bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Artık modelimizi kurmaya başlayacağız. Modelimiz zaten hep yine ikili trabzanlar halinde olacak. Farklı bir şey olmayacak. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Burada bir, bakın hemen dibine değil, zincir çektiğim noktanın dibine değil, hemen yanına batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına tekrardan batıyorum. 2 tane ikili trabzan yaptım. Baştaki trabzanımızla birlikte 3 tane olmuş oldu. Tığımın üstüne ipimi doladım. 1, 2 trabzan tepesi atladım. 3. trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Aynı noktaya tekrardan batıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yapmış oldum. Bakın bu şekilde tığımın üstüne ipimi bir kere doladım. 1, 2 trabzan tepesi atlıyorum. Üçüncünün içerisine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. 2 tane trabzan tepesi atlıyoruz. Üçüncünün içerisine 3 tane bu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Yine 2 tane atladım. Üçüncünün içerisine 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar hep aynı bu şekilde devam edeceğiz. Farklı bir şey yok. Evet, şimdi yine sıra sonuna kadar geldim. Bakın hep dediğim gibi aynı işlemi tekrar ettim ve görüntüsü bu şekilde olmuş oldu. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Burada tığımın üstüne ipimi aldım. Bakın şimdi şu boşluğa geçeceğiz. Şuradaki iki grubun arasındaki boşluğa geçiyorum. Burada 3 tane zincirim direk gibi duracak. Hemen aynı noktaya tekrar batıyorum. 2, aynı noktaya tekrardan battım. 3. Her boşluğa şimdi bu şekilde 3 tane ikili trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Tığımın üstüne ipimi bir kere doladım. Hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Buraya da 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım bu şekilde. Şimdi hemen yandaki boşluğa geçtim. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Yandaki boşluğa geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar yine geleceğiz. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna kadar hep aynı işlemi tekrar ederek gelmiş bulundum. Burası önemli. Bakın son kafesi de doldurdum. Son boşluğa da yine 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bakın şurada bir köşemiz olmuş oluyor. Bu köşeye tığımın ipimi bir kere doladım. Hemen köşe noktasına bir kere batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapmış olduk. Bakın bu şekilde. Şu başta yapmış olduğumuz gibi aynı kafes yapmış olduk. Buraya da bir boşluk ama oraları doldurmuyoruz. Şimdi tığıma bakın bu şekilde 3 tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Yine tığım üstüne ipimi doladım. Hemen bakın boşluğa, şuradaki ilk kafes boşluğuna 3 tane ikili trabzan yaparak yine devam edeceğiz. Hep modelimiz bu şekilde ilerleyecek artık. Önemli olan nokta buralardı. Buraları da göstermiş oldum. Tığımın üstüne ipimi bir kere doladım. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın üstüne ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Tığımın üstüne ipimi bir kere doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde yine sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde buraya yine bir tane ikili trabzan yapacağız köşeye. 3 tane zincirimizi çekip örgümüzü çevireceğiz. Şimdi örgümüz bu. Bundan ibaret. Bütün detayları vermiş oldum. Kenar bölümünü göstermiş oldum. Şimdi bu bluzumuzu istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ben crop tarzında öreceğim için benim için yeterli olan uzunluk 11 sıra olmuş olacak. Yani ben 11 sıra boyunca burayı aynı şekilde döne döne öreceğim. Farklı bir şey yapmayacağım. Koltuk altına geldiğimizde eksiltmelerimize başlayacağız. Siz eğer crop tarzında örmek istemiyorsanız, daha uzun örmek istiyorsanız bu kısmı dediğim gibi dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Atıyorum bel kısmından koltuk altına kadar, ama benimki tam böyle göğüs altı gibi duracak. O yüzden göğüs altından biraz daha aşağıda duracak. O yüzden benim için yeterli olan uzunluk 11 sıra. 11 sıra ben bu işlemi tekrar ederek öreceğim. Örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi koltuk altına geldiğimizde eksiltmelerimizi yapacağız. Evet, şimdi birkaç sıra ördüm. Şu köşe kısmını tekrar göstermek istiyorum. Burası önemli demiştim çünkü. En son bakın bu şekilde bir boşluğumuz oluyor. Boşluğa direkt tam hani köşe noktasına bir tane ikili trabzan yaparsanız dönüşte eksiltme yapmış olursunuz. O yüzden buraya da 1, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üstüne ipimi doladım. Bakın burada hemen bu 3 tane çektiğimiz zincirin tepesindeki noktaya batıyorum. Yani tepe noktasına 3. zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yaptık. Bakın bu şekilde. Tekrardan 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın üstüne ipimi doladım. Hemen ilk gelen boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Dönüşte yine dediğim gibi buraları yapacağız. Farklı bir şey olmayacak. Eksiltme yapmamaya dikkat edin. Yoksa bluzun kenar bölümünün formu bozulacaktır. Bakın bu şekilde şuradan da göstereyim çevirip. Eğer bu noktaya 3 tane ikili trabzan yapmazsanız burada eksiltme yapmış olursunuz. Bak, evet, 2 tane yapmadım. Bakın iki köşede yapmadım ama bu noktada yapmamız gerekiyor. Hemen sayayım kaçıncı noktada yapmışım. Evet, tam 5. sıranın sonunda bu işlemi yapmış oldum. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan şeklinde örgümü dediğim gibi tam 11 sıra boyunca örerek tamamlayacağım. Dikkat edin, eğer eksiltme yaparsanız dediğim gibi formu bozulacaktır. Bakın burada da yapmış oldum ben. Burada yapmadım ama burada yaptım. Yani onu artık kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Formu bozulacağını gördüğünüz anda hemen o köşeye 2 tane ikili trabzan ve alt sıranın 3 tane çektiğimiz zincirin tepesine bir tane ikili trabzan yapmanız gerekiyor. Şimdi bu şekilde sıralarımızı tamamlayacağız. Evet, 11 sıra bakın bu şekilde örgümü tamamladım. Kenar bölümlerini de gösterdiğim şekilde yaptım. Bakın bu şekilde bir sıra bu şekilde tepesine battık. Bir sırada dönüşte de doldurduk bu şekilde. Dediğim gibi dikkat edin o köşelere. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde artık bitirmek istediğimiz noktada koltuk altını keseceğiz demiştik. Şimdi o sıraya yapacağız. Bakın son şöyle bir köşe bırakıyorum. Bakın tam bu köşeyi bıraktık. Örgümü çeviriyorum. Burayı atlamış oldum. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı şekilde bakın böyle 3 tane ikili trabzan örmeye devam ediyorum. Bu bölümü kesmiş olduk artık. Köşe bölümünü. Şimdi hemen yanına geçtim. Yine örgümün devamı, yani farklı bir şey yok. Sadece atlamış olduk köşe bölümünü. Şuraya atlamış olduk. Atlayıp döndük. Daha sonrasında her boşluğa 3 tane yine ikili trabzan yapacağım. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde yine her boşluğa 3 tane ikili trabzan şeklinde örgümüzü örelim. Sıra sonuna geldiğimizde burada yapmış olduğumuz gibi boşluk bırakacağız. Atlayarak bir üst sıraya çıkmış olacağız.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın burada yine en son köşeyi boş bırakıyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi şu boşluğa gelene kadar kaydırma yapacağım. Bakın şimdi şuradan 1, 2 tane kaydırma yaptım. Boşluğa geldiğimde bir tane sık iğne yapıyorum ve 2 zincir çekiyorum. Sık iğne yaptığımız için 2 zincir çektim. Şimdi 3 tane yine ikili trabzan yapmış olacağız. 2 tane ikili trabzan yaptım. Baştakiyle birlikte toplamda 3 tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Bakın bu şekilde yan tarafa geçmiş oldum. Hemen yandaki boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yaptım. Yandaki boşluğa geçiyorum. Yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın burayı da eksiltmiş olduk. Şimdi yandaki boşluğa geçtim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şeklinde hep burayı da istediğiniz uzunluğa gelene kadar hep sıra sonlarında eksiltme yaparak ilerleyeceğiz. Farklı bir şey yapmayacağız. Yine orta bölüm 3 tane ikili trabzan olacak her boşluğa. Şimdi burayı da koltuk altını tamamlayana kadar hep bu şekilde eksiltme yapacağım. Sıra sonuna geldiğimizde yine bu köşeye batmayacağız. 2 tane kaydırma yapacağım. Şu boşluğa bir tane sık iğne yapacağım. 2 tane zincir çekerek daha sonrasında aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapacağız. Yani burada yapmış olduğumuzun aynısı olacak. Bakın görüntü bu şekilde. Bu kısmı da dediğim gibi istediğiniz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Ama bu sıra sonunda göstermek istiyorum. İyice anlaşılsın. Farklı bir şey yok ama yine de göstereyim. Kafa karışıklığı olmasın. Karışık gelebilir. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde her boşluğu 3 tane ikili trabzanla dolduralım. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın yine bu köşeyi boş bırakıyorum. Örgümü çevireceğim. Bakın buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi dediğim gibi şu boşluğa gelene kadar 2 tane kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 2 tane kaydırma yaptım. Boşluğuma geldim. Bir tane sık iğne, 2 zincir çektim. Tığımın ipimi doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bir tane ikili trabzan, aynı boşluğa tekrardan battım. 2 tane ikili trabzan. Baştaki zincirimizle birlikte 3 tane ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi yandaki boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yapmış oldum bu şekilde. Şimdi yandaki boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3 şeklinde devam edecek. Umarım anlaşılmıştır. Bakın bu şekilde kademe kademe eksiltmelerimizi yapmış olduk. Daha sonrasında burayı zincirle tamamlayacağız zaten. Toplamda bu şekilde 12 sıra daha öreceğim. Eksiltmelerimi tamamlayacağım. Daha sonrasında birleştirme kısmına geçeceğiz. Evet, toplamda 12 sıra boyunca bakın bu şekilde eksiltmelerimi tamamladım. Siz de kendi yaptığınız ölçüye göre eksiltme sıranızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın en son köşemi yaptıktan sonra bu aşağıya doğru bir zincir çekeceğiz demiştim. Şimdi şu şekilde başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aşağı köşe noktasının tepesine batıyorum. Bir tane kaydırma yaptım. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen aşağı köşe noktasına batıyorum. Bir tane kaydırma yaptım bu şekilde. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aşağıya bakın şu köşe noktasına batıyorum. Battıktan sonra ipimi çekiyorum. Bu çektiğim ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdi hep bu şekilde aşağıya kadar tamamlayacağım. Şu köşeye gelene kadar 3 tane zincir çekip bir alt sıranın köşesine batarak bu sırayı da tamamlayalım. Aynı şekilde bu tarafı da yapacağız. Evet, en son köşeye kadar geldim. Bakın bu şekilde geldikten sonra zincir halinde buranın daha düzgün durması için bu işlemi yapıyoruz. En son bakın koltuk altı bölümündeyim. Bir tane zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Sadece dediğim gibi koltuk altına gelene kadar bu işlemi yapıyoruz. Daha sonrasında yapmıyoruz. Şimdi şurayı da aynı şekilde yine zincirlerini tamamlayalım. Burada yapmış olduğumuz gibi. Şimdi şu şekilde başlayacağım. İpimi bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle örgümü tutuyorum ve şu noktadan örmeye başlıyorum. Tam şu köşe bölümünden başlayacağım. Batıyorum, ipimi çekiyorum. Çektiğim ipi direkt tığdaki ipten çıkartarak 3 tane zincir çekiyorum ve hemen üstteki köşeye batıyoruz. Buradan da aşağıdan yukarıya doğru gidiyorum. Yukarıdan aşağıda inebilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Hemen bir üst sıranın köşesine batıyorum. İpimi alıyorum ve bir tane kaydırma yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Hemen üstteki köşeye batıyorum ve ipimi kaydırıyorum. Bakın bu şekilde bir görüntüsü olacak. Şimdi dediğim gibi bunu da üste kadar tamamlayacağız. Aşağıdan yukarıya doğru bakın bu şekilde zincir bölümünde tamamladım buranın. Burada ipimi kesmeyeceğim. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu şekilde aynı 80 tane zincir çekerek yine aynı şekilde modelimi kurarak bir tane daha örmüş oldum. Örgü parçamdan bakın bluzumuzun önü ve arkası olmuş oldu. Şimdi burada ipimi kesmiyorum. Askı için kullanacağım. Tekrar ip bağlamak istemiyorum. O yüzden ipim orada dursun. Şimdi şu şekilde yapacağız. Önü arkasını bakın bu şekilde tutuyorum.
Şu koltuk altı bölümünü içeriden dikiş yapacağım. Bakın şu koltuk altından altta kalan bölümünü, beden kısmı bölümünü yanlarına dikeceğiz. Diktikten sonra en son buraya da askılarımızı yapacağız. Buranın dikişi zaten kolay. Her boşluğu birbirine dikerek tamamlayacağız. Burada dikiş kısmını göstermeyeceğim. Dediğim gibi kolay zaten. Şuradan ipimizi yün iğnemize geçirip burayı her bir birbirine denk gelen ilmekleri iç taraftan dikerek tamamlayacağız. Dediğim gibi en sonda şu askı bölümümüzü yapacağız. Bu kısmı. Buradan da askılarımızı yapacağız. O yüzden ipimi kesmedim. Dediğim gibi dikiş kısmını göstermeyeceğim ama hemen şu şekilde askı kısımlarını göstermek istiyorum. Bakın ipim burada. Son ilmeğimde önden arkaya bağlantı yapacağız. Hemen burada 3 tane zincir çekiyorum. Yine ikili trabzanlar halinde örgümüzü öreceğiz. Bakın hemen yandaki boşluğa atladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yandaki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Yanına geçtim. Hemen yanına geçiyorum. Şu şekilde saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, bir tane daha yapıyorum. Toplamda 6 tane bu şekilde askımızı örüyoruz. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde 6 tane bu şekilde ikili trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen dibine değil bir sonraki trabzanın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına geçtim bir tane ikili trabzan, yanına geçiyoruz bir tane ikili trabzan şeklinde 6 tane olan bu ikili trabzanlarımızı istediğimiz uzunluğa gelene kadar döne döne öreceğiz ve askımızı da tamamladıktan sonra bu şekilde arkaya yine 6 tane ilmeğin olduğu yere dikerek askımızı da tamamlayacağız. Yan dikişimizi yapalım. En son yine bitmiş halini göstereceğim. Evet, askımı da istediğim uzunluğa gelene kadar bakın gösterdiğim şekilde ördüm. Gayet güzel oldu yapılışı. Şimdi askımı şöyle dikiliş kısmında göstermek istiyorum. Bakın istediğiniz uzunluğa geldikten sonra bu şekilde. Benimkinin de santim ölçüsünü vereyim fikir olması açısından. Her zaman söylüyorum, kendi ölçülerinizle örebilirsiniz. Şu şekilde ölçtüğümde 35 santim uzunluğunda bir askımız var. Şimdi ben askımı da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi arka tarafına bakın. Arka tarafı şu şekilde tutuyorum. Uç kısmını, iki ucu bu şekilde. Şöyle çevireyim, hatta daha kolay olacaktır. 6 tane burada ikili trabzanım vardı. Yine 6 tane burada sayacağız. Şu şekilde sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6.'nın içerisinden çıktım. Hemen önden Batıyorum. Bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek arka taraftan aldım. Bu şekilde dikişimi yapıyorum. Bir ilmek buradan aldım. Bir ilmek arka taraftan aldım. Bakın bu şekilde dikişimi yaptım. Şimdi bir ilmek buradan, bir ilmek arka taraftan alıyorum. Bu şekilde yapacağız. Farklı bir şey yok. Yanları da yine aynı bu şekilde diktim. Ekstra göstermek istemedim oraları. Zaten yan taraflarında dikişi bu şekildeydi. Bakın diktikten sonra şöyle uç kısmında sabitledim. İğnemi arkaya atıyorum. Sabitleme işlemi yapacağım. Burada birkaç kere ilerleyeceğiz. Bir tane de düğüm atıyoruz. Ve artık ipimi burada kesiyorum. İpimi de kestim. Gayet güzel oldu askı bölümünde. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle bu da beden kısmı. Dediğim gibi crop tarzında ördüm ama daha uzun da örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, bluzum bu şekilde. Şimdi genel bir ölçülerinden de bahsedeyim. Şöyle ölçtüğümüzde eni 41 santim. Boydan ölçtüğümüzde de 24 santim uzunluğunda bir bluzumuz olmuş oldu. Evet, yapılışı bu şekilde gayet kolay, basit. Toplam olarak da 2 yumak ip kullandım. Eğer daha uzun örecekseniz 3-4 yumak ipiniz gidecektir. Bunu da göz önünde bulundurun. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.